Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğün büyüsünü anlatacağım. Düğün büyüsü yapılmış olan bir kişi hayatta hiçbir şeye rast gitmez. Her şey olumsuz gider. Bunları bozmak için şimdi burada Yazdığımız gayet uygulamalarını yapmanız gerekiyor. İsim, doğum tarihi ve anne isminizi bu kağıdın üzerine yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 gün 25 gün içinde üzerinizdeki bu ağırlıklar, sıkıntı, problem hepsi kalkmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken buraya adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıp toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. İsterseniz ücretsiz bakım da yapıyoruz. Bunun için Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ekliyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Tek şartımız takip edilmek. Takip ettikten sonra hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum. Üzerinizdeki bütün sorun problemleri de görüp ona göre sizlere yol gösteriyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemini anlatacağım. Bereket işlemi bereketinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığımız kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyoruz. Bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bereketiniz, nasıl, bereketiniz tamamen açılmış olacaktır. Dediğim gibi bir tek yapmanız gereken bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömmek. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızlarımı bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızdan mı bakımlarınızı yapalım. Belki üzerinde daha farklı şeyler çıkacaktır. Ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskadan ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız ağa bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment hocam Instagram kanalından ulaşan her herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.